Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Emir'le beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Şimdi şöyle bir girelim. Böyle. Arkadaşlar benim sürümüm Java, yani belki sizin Java olmayabilir, Beta olabilir, Bedrock olabilir. O yüzden belki oynayamayabiliriz. Ben bilmiyorum. Şimdi geçelim. Aslında karakterim kız değil arkadaşlar. Şöyle bir tane şey denemek istemiştim ama ben kendi şehrime gireceğim. Emir az önce bana bir şey dedi de.
<laughs> Evet.
Sesli konuşabilirsin.
Hı, dur.
Evet arkadaşlar işte böyle.
Bu arada ilimizi sormayın. İl Elazığ.
Arkadaşlar bunu nasıl yaptın diye sormayın inek vagonu. Sen buraya nasıl geldin? Tamam. Arkadaşlar işte burada Squid Game bebeği var. Emir biliyor.
Evet.
Çünkü ona göstermiştim.
Evet. Birlikte yaptık hatta.
Burada da tam tamamlayamadığım bir tane canavar ev var. Aslında arkadaşlar bu tanıtma videosu.
Evet.
Kendi şehrimi arkadaşlar burayı biraz <laughs> ben şey yaptım, patlattım, deneyler yaptım. Aslında bu demirlik yer AVM olacaktı. Ama sonra kendimi yormayayım diye.
Evet.
Burada da asansör vardı aslında arkadaşlar. Asansörü ben bozdum. Bunu Emir bilmiyor.
Evet. Çünkü ben bayağıdır Kayseri'deyim. Bir yıldır gelmedim Elazığ'a.
Hı hı. Evet. Burada da merdiven deneyimiz var. Böyle. Şuradan iniyorsun. Sonra böyle geliyorsun. Evet arkadaşlar işte öyle. Kendi hayvanat bahçemi göstereyim.
Evet. Bunu biliyorum mesela.
Ya bunu Emir'e göstermiştim. Şimdi böyle vuramıyorsun. Bir de hayvanlar kaçmasın diye böyle arasına bu bariyer bloğundan ekledim.
Evet. Bu arada bu
Bunu herkes ekledim. Vay, tavuklar yumurta yapmış. Yeriz pişirip.
şimdi
Ne oldu?
yumurtayı pişirip ye.
Burada da kutup ayıları var.
Bunlar ne alaka? Kutuptan mı çaldın?
Kutuptan çaldım maalesef ki. Burada da möleyen ineklerimiz var arkadaşlar.
Ne ülkesinden mi çaldın?
Haydi inek ülkesinden çaldım bunu. Tövbe estağfurullah. Yemesi günah ama ben bunu yok hayvanat bahçesinde koyayım dedim.
<laughs>
İşte böyle.
Sonra böyle burada kedilerimiz var. Önce burada aksolotlarımız var.
Atot.
Yani balık türü.
Heh.
Sonra da işte burada miyavlayan kedilerimiz var. Merhaba kediş. Burada da eşeğimiz var.
Shrek'teki eşek. Özellikle.
Eşek nasılsın? Burnunu yedim.
Shrek'teki eşek.
Aha burada da atımız var. Çimenleri yiyor maalesef ki. Burada da geçilmiş de.
Panda. Hani şey.
Burada da öylesine yaptığım kuyu var. Şöyle.
Bir de elmastan kuyu.
Evet. Elmastan. Şöyle benim korku trenim var.
Evet. Bunu gösterdi bana.
Ve şöyle.
Hatta ben boşu boşuna korkmuştum bunu.
Lan kaçma. Evet, şöyle binelim.
Abi senin var karşıma demeyin bana. Benim çok hoşuma gitti.
Aa! Şuna bakın arkadaşlar. Cani cinekleri lava atıyorlar. Şuna bakın.
Sen atıyorsun.
Aslında ben yaptım ama. Arkadaşlar şuna bakın. Aa! Kafatası bak. Şimdi burada geliyor. Gerçek şey. Ha. Burada da sona eriyor.
Evet.
İşte böyle evimden çıkıp yüzerim diye böyle bir tane havuzum var.
Havuz. Havuz demeyelim de şey. Neydi? Bu ne? Hamam.
Ne şey yapacağız işte. Böyle şunu. Oh tamam. Çıktık. Sonunda, yoksa ölecektim. Arkadaşlar burada da yaptığım ayran ve böyle mis gibi et dürümümüz var.
Cami.
Şöyle ayran pipetli yaptım ayranı.
Hemen ben oradaki ayranı içeyim, dur ver.
Yok. Tamam. Sonra da burada köylüler var. Böyle köylüler yaşıyor içinde.
Patates köyü. Patates köyü. Demir golemi çağırın çabuk.
Demir goleme gerek yok ki, burada korunuyorlar kapalı. Arkadaşlar burada da Ford Focus 2020 model yapmaya çalıştım.
Aa, bizimkiyle aynı model.
Sonra da şöyle bagaj var.
Bagaj.
Bagaj. Sonra da şöyle böyle.
Bagajlar şurada değil mi ya? He, ben otobüs sandım.
Otobüs değil, Ford Focus 2020 model. Sonra da benim bir tane evim vardı ha. Bu benim yedek evim. İkinci evim bu. Birinci evi göstereceğim.
Bedrock mı?
Bak yedek evde yazdım.
Bu evde köpüşüm vardı. Nereye gitti bilmiyorum.
Köpüş koy.
Sonra da böyle işte hep Creeper izliyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu Creeper'lar aslında bir kodlama hatasından doğdu.
Şimşekli creeper.
Burada da bunlar var. Bu kapalı yerde de.
İtfaiye çağırın çabuk. İtfaiye.
Sonra çıkalım derken burada bir şeyimiz var böyle.
Abi.
Emir'e gösterdim. Camın içinde süs olarak koydum.
Hı?
Bu neyse artık.
Ne?
Bir tane kod denemek. Ha, Herobrine şeyi el hareketi yapmak için yapmıştım da işe yaramadı. Bizim evimiz nerede onu bir bulmam lazım.
Al.
Ha işte burada.
Bu.
Golem tarafından korunmalı bir tane ev.
Golemler seni yiyemez.
Şöyle. Yok, onlar benim korumalarım. İşte böyle sandıkta hiçbir şey yok.
Aşağıya katsana.
Sandığa şunları koyalım da önce.
Şunu da. O ne? Demir golem çağırmalı mı?
İşte şöyle burada da yatağımız var. Böyle.
Yakınında canavar var.
Kapatalım. Merhaba golem.
Yakınında canavar var.
O hiç uğraşamam arkadaşlar vallahi çıkmaya.
Uyuyamazsın.
Sonra da işte böyle burada çips evimiz var.
Atari. Cips mi?
Cips evi. Nereden geliyordu?
Tok.
Nereden giriliyordu buraya? Unuttum.
Unuttum. Çaresizlik.
Kırarım ki.
Kırarım. Liderlik.
Hı. Tamam. İşte burada çipsin rengine göre uygun yataklar var.
Şey. Ahmet abimiz Fenerbahçeli, ben Beşiktaşlıyım. Ama
Onun için yapmadım çünkü cips ile aynı renkte olduğu için böyle de bir tane koltuk yaptım.
bir de kardeş takımlarız.
Arkadaşlar şu an şarjım 10 kaldı ama. Arkadaşlar bakın böyle de lider gibi böyle televizyon izleyebiliyorsunuz. Biraz poponuz acıyabilir ama. Neyse.
Aa, babam acıdı. Daha yeni parktan geldik.
Tam bakın.
Göklerde kartal yapıyorum.
Tamam yeter. Böyle mi yazılıyordu? Editör aratıyor bir de ya.
Edit mod yapsana.
Ha, şöyle maden arabası alalım.
Maden. Başımız dönüyor ya. Abi başım dönüyor.
Emir sen bakmayabilirsin çünkü böyle.
Abi başım döndü.
Arkadaşlar baş döndürücü. Böyle inelim.
Zaten benim döndürücü şöyle bakınca direkt başım dönüyor. Ahmet abim bunu biliyor.
Hı hı.
Söylemiştim.
Söylemiştim. Maalesef ki. Asansörü anlatmıştım zaten. Burada niye Nether portal oldu?
Giy çabuk. <laughs> Niye kırdın?
Bilmiyorum.
Oyunda cehenneme gidelim mi?
Sonra da burada bir tane şey yapmıştım böyle. Yatağa düşmeyeceksin, suya düşeceksin diye. Bir tane challenge yapmıştım burada. Ah, suya düşemedim. İşte arkadaşlar böyle köyümü tanıttım. Hepinize güle güle.